30 yılı aşkın bir süredir bulunduğumuz beldede, Schorndorf'ta eğitim hizmetleri sürdürmeye ve cami hizmetleri sürdürmeye devam ediyorduk. Rabbimize hamdolsun 10 küsür senedir kiracı olarak bulunduğumuz binayı bizlere mülkiyet olarak almayı, satın almayı nasip etti. Şükürler olsun. Kiracı olarak yapmak istediğiniz birçok şeyi yapamayıp mülkiyet olunca yapabildiğiniz bir gerçeği var. Bu sebeple burada şu an toplamda 90 tane talebemize, hem anaokul çocuklarımıza, hem Kur'an-ı Kerim talebelerimize, hem aynı zamanda üst düzey dediğimiz eğitimde kalifiye kazanmış ve eğitimci yetiştirmek adına oluşturduğumuz sınıflarımızda hem Müslüman kardeşlerimize hem burada yaşayan topluma faydalı olabilmek için gayret göstermeye devam ediyoruz. Şu an bulunduğumuz yerde 650 metrekare alanda bahçesiyle, iki tane park alanıyla toplamda 12 araba park yerimizde cemaatimize, Schorndorf'taki bulunan kardeşlerimize hizmet etmeye devam edeceğiz.
İnfak deyince kişinin fedakarlığı bence ön planda geliyor. Bunu maddiyat deriz, zaman deriz. Her açıdan infak Allah rızası için yapılması gereken bir görev olarak görüyorum. Şu anda camimizde 90'a yakın çocuğumuz var. Cuma, cumartesi ve pazar olmak üzere 3 güne yayılmış bir eğitim programımız var. Tabii ki bu toplumda çocuklarımız ve aileler açısından çok olumlu etkileri oluyor. En azından biz bir nebze de olsa onlara faydalı olabilmek için dini eğitim açısından elimizden gelen gayreti sarf ediyoruz. Ben bu arada tüm duyarlı kardeşlerime buradan sesleniyorum. Bu birlik beraberlik meselesi. Gelin hep birlikte bu hayırlı işe beraberce destek verelim ve inşallah çalışması bizden, bereketi Rabbimden diyelim. Haydi Bismillah diyerek bu kampanyaya katılalım inşallah.